Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İbo'yla yastık savaşı oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi İbo'yla birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Her şey kayıtta mı? Evet, kayıtta arkadaşlar.
Arkadaşlar Deniz yenersem like atın.
Evet, ben yenersem abone olun. Çok çok sert saldırmak yok arkadaşlar. Arkadaşlar çok sert birbirimize saldırmayalım. Birbirimiz sakatlanmasın arkadaşlar.
Gel lan.
Arkadaşlar ben mi yerim sence, yorumlara yazın arkadaşlar. İbo yener, İbo yener, onu da yorumlara yazın. İbo'nun yastığını aldım.
Gel ya.
Arkadaşlar. Geldi görelim.
Gel gel.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Yastık.
Ha arkadaşlar bir de kim daha iyi yaptı yorumlara yazın.
Ya ne yapıyorsun? Ya Deniz savaşı oynayak.